Sıkı sarıl kalbime, düşmesin avuçlarından, yum gözlerini sevdama, görmesin başka hayal. Sözcükler ürperdi dilimde. Nereye koysam ağır geldi yüklemler. Özneler terk etmiş kimliklerini, yüreğim ceset taşıyor geceye. Sesim yoksul kalıyor en sesli harflerde bile. Kızıl geceye kan doğuruyor efkarım. Sisler çöküyor ayaklarıma. Hangi rengi tutsam siyaha dönüyor. Hüzzam bir çığlık sarıyor etrafı. Kabuk bağlamayan yaralar işliyor içime. Ederi yok mu yetim düşlerin? Kederi çok sarı tufan gözlerin. Bozulmuş yeminlerin, kefaretinden prangalar giyiyorum. Tüm kara sevdalar zehrini akıtıyor üzerime. Yüreğim en avaz yerinden çarpıyor. Kaç kez yüzleştim korkularımın en, en derin kıyametiyle. Bir sağanak ertesinde rastlamıştım gözlerine. Şimdi hangi mevsimde kaldı gülüşlerim? Hangi yağmurlar ıslatır kuruyan umutlarımı? Yorgun gerçekler, cüretkar, cüretkar yalanlara yaslanmış. Aşkın fıtratında hep ama hep acı varmış. Penceremde sessiz sardunyaların, ıssızlık kokan nefesinde gün çöker yavaş yavaş gecenin haresine. Aldanır yine gülüşlerim. Serzenişlere niyetler çeker yürek. Ne bir yön bulunur gidilesi, ne de kurtulur gece yaftasından bir hayalin dipsiz gizemi. Düş siyahı, buz mavisi. Düş siyahı, buz mavisi.